Sizlerin başarılı olduğunu, hedeflerinize ulaştığınızı ve muhteşem hayatlar yaşadığınızı görmenin beni ne kadar mutlu ettiğini artık çok iyi biliyorsunuz. Yaşamınızı değiştirme konusunda sizlere destek olmak, maddi manevi en üst seviyeye çıktığınızdan emin olmak benim hayat amacım. Ben kendi keşif yolculuğuna çok erken yaşta başladım ve yaşamın formülünü 30'lu yaşlarda keşfettim. Bu nedenle Türkiye'deki birçok kişiye kıyasla çok şanslı bir hayat sürüyorum diyebilirim. Hem sağlık, hem neşe, mutluluk, hem tatmin, maddi olanaklar, yaşam standardı, aile, ilişkiler, sosyal etkinlik anlamında birçok kişiden çok daha ileride bir seviyedeyim. Aslında bunu herkes yapabilir. Her biriniz uyguladığım metotları öğrenerek ve aynen uygulayarak benzer sonuçlar alabilir, yaşam standardınızı yükseltebilir, bolluk ve bereket içinde fit, sağlıklı bir şekilde ailenizle, eşinizle, sevdiklerinizle olağanüstü tatmin edici ilişkiler içerisinde kariyer ve liderliğinizin doruklarında bir hayat yaşayabilirsiniz.
İşimde tamamen konumum değişti. Çok daha saygı duyulan ve danışılan biri oldum.
Etraftan aldığım bildirimler, daha önce çok aceleci bir insandım. Bunun getirdiği stres ve bunun getirdiği bir gerilim vardı. Bunlar ortadan kalktı. Dolayısıyla onlar mutlu, ben mutlu, ben mutlu, onlar mutlu durumu oldu.